Evet, yeni bir serimize başlıyoruz üç Mayıs'a giderken. <laughs> üç Mayıs'a giderken serisi keyif verecek. Bu kesin yani. Çünkü istediğimiz bir şeydi. Çünkü beklediğimiz bir şeydi. Çünkü uğraştığımız bir şeydi. Çünkü gerçekten e, hayal gibiydi ama gerçek oldu. Ama üç Mayıs'a giderken serimiz gerçekten keyif verecek. Bir şekilde anketi şuydu buydu işte bilmem nesiydi, yok anket yapmasıydı, yok anketleri göndermesiydi. Bu arada anketleri <laughs> gönderdik, boşa gidecek, haberiniz olsun abi. Yani oha diyecek, biz erteledik sen bize anket gönderiyorsun diyecek ama boş ver. En azından yaptıkları işin gerçek olduğunu, bir şey yani anlamlı bir davranış olduğunun farkına kendileri de vararlar. O bile iyi bir şeydir. üç Mayıs'a gidiyoruz. Beraber üç Mayıs'a gidiyoruz. Hep beraber üç Mayıs'a gidiyoruz. Hazırlık birinci sınıf, şey dokuzuncu sınıf, onuncu sınıf. <laughs> Benim gözümde birsiniz. dokuz, on, on bir. on ikileri bilmiyorum. Yani on ikilerin şu anda durumu nedir ama on ikiler hakkında bir üç beş gün daha belki bir, bir yorumlar falan yaparız tahminim öyle. Ama bu seriyi üç Mayıs'a giderken olaraktan ayarlayacağız. Büyük ihtimalle benim tahminim on ikileri de fazla kasacaklarını zannetmiyorum. Çünkü yani dokuz on hazırlık sekiz dokuz, yani hazırlık dokuz on on biri üçe götürürken, üç Mayıs'a götürürken on ikileri ille de yapalım diye bir derte gireceklerini düşünmüyorum. on ikilerin salmasını istemiyorlar benim tahminim öyle. Çünkü sınava, üniversite sınavına bu sene girecekler. Ee, gerçi mezuna kalmak olayı da var benim gözümde. Onun hatta videosu var. Belki seyrettiniz, belki seyretmediniz. Yani benim mezuna kalmakla alakalı düşüncelerim çok farklı. Ee, seyretmenizi tavsiye ederim. Ee, ama biz üç Mayıs'a gidiyoruz. üç Mayıs'a nasıl gideceğiz? Gerekirse her gün nasıl gitmemiz gerektiğine dair bir seriye başlıyorum. Kaç bugün ayın abi? Ee, kaç bugün? yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi üçte. yirmi üçünden ay sonuna yedi sekiz gün, sekiz gün orada. Nisan otuz gün, otuz sekiz, üç, kırk bir gün. Hah! kırk bir kere maşallah. kırk birden geriye sayıyor, sayıyoruz. Şafak kırk bir acı. <laughs> Şafak kırk bir.
Çünkü bir şekilde şöyle bir durum var abi. Biz öğrenciler olarak bunu üç Mayıs'a attık. İnsanlara üç Mayıs'a neden attığımızı göstermemiz gerekiyor alacağımız notlarla, sınav notlarıyla. Çünkü biz öğrenciyiz. Yani bunu göstermemiz gerekiyor. Bizim öğrenci olduğumuzu bilmeleri gerekiyor. Sen bugün öğlen üzeri bu videoyu seyrederken artık üç Mayıs'a kırk bir kaldığını, şafak kırk bir olduğunu biliyorsun. kırk birden geriye doğru sayacağız. Haberiniz olsun. Bak bugün kırk bir. Ben de sayacağım. Kızlarım da sayacak. Sen de sayacaksın. Ve kırk birden geriye doğru giderken, üç Mayıs'a doğru giderken üç Mayıs'a gelindiğinde biz hazır olacağız. Hatta bize dönüp maşallah kırk bir kere maşallah <laughs> diyecekler. Abi çok iğrençti lan bu. kırk bir kere maşallah. <laughs> Çok iyi. Ama üç Mayıs'a gidiyoruz. Bu bir gerçektir. Ee, bu bir başarı, başarı da değil. Olması gereken şeydi bu ama olması için çaba sarf eden insanlar bu başarıyı da hak ediyorlar. Çünkü biz olması için, bunun olması için çaba sarf ettik. Ha üç Mayıs'tan sonra ne olur ne biter veya üç Mayıs'a gelindiğinde vaka durumu ne olur, hasta sayısı ne olur onu bilemem ama bizim en azından öğrenci olaraktan, öğrenmeye dayalı bireyler olaraktan üç Mayıs'a kadar yapacaklarımızı biz biliyoruz. Çok işimiz var abi. Her gün, her gün çok işimiz var abi. Neden? Çünkü bu işi biz seviyoruz. Yani bizim işimiz bu. Evet çok işimiz var ama işimizin bu olması, bu işi bizim seviyor olmamız bizi tırstırtmıyor abi. Bizim işimiz bu. Biz öğrenciyiz. Bugün kırk bir, bugünü boş geç. Hiç acelesi yok. Bugün keyfini çıkar. Ya bak, oyununu oyna, muhabbetini ama yarına hazırlıklı ol. Lütfen. Ha gerekirse bugünden bile artık yeni defter mi alırsın, yeni kalem mi alırsın? Böyle kırk bir günlük yeni bir şeylere başlayalım. Yeni bir başlangıç olsun çünkü çok sınavlarımız var. on iki, on üç, on dört dersimiz var. Ve bunların hepsini bildiklerimizi de dahil bir tekrar etmek zorundayız abi. Mutlaka. Başlıyoruz. Hayırlısı olsun. Ha biz kim miyiz? Abi biz nacizane Yıldız Teknik Bilgisayar iki, Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, ikinci sınıf öğrencisi, öğrenci Mustafa Şentürk.
Garaj teknoloji, garaj tayfa olaraktan bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hayatı kaliteli kılmak açısından, hayatı daha verimli, daha hızlı, daha aktif, daha proaktif hale getirebilmek açısından bir şeyler yapmak derdindeyiz. Olur olur, olduğu kadar, olmazsa çayımızı içer, muhabbet ederiz. Bu arada daha sabah çayım da gelmedi bak. Anlayın, bu videoyu sabah altıda çekiyoruz. <laughs> Dikkat edin kendinize. Hadi peace.